Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı ve beğenilere tıklamayı unutmayalım. Bugünkü yapacağımız işlem kapılarımıza C fitili takmak. C fitili ne için takacağız? Park ederken de yüksek kaldırımlara yanaştığımızda, duvarlara çok yanaştığımızda, park ettiğimizde inerken değmesin, zarar görmesin boyası diye böyle bir uygulama yaptım. Bu malzemeyi aksesuarcılarda bulabilirsiniz. Değişik renkleri var. Kırmızı, siyah, nikelaj renginde. Ben şeffafını kullandım. Gördüğünüz gibi bu ön şoför kapısı. Uygulaması basit. Biraz el becerisi olan herkes yapabilir. Gördüğünüz gibi bu da arka kapı. Rahat bir şekilde ovali, yumuşak olduğu için şekil alabiliyor. Kötü bir görünüm göstermiyor. Resimlerde de göreceksiniz yakından. Yani yukarıdan noktadan bir hedef belirleyin. Aşağıya doğru bantını yavaş yavaş çekerekten, geçirerekten yaptığınız zaman gayet güzel duruyor. Bantı sağlam. Her ne kadar sağlam olsa da altını bir silelim. Toz kalmasın. Zamanla o tozlardan kurtulup atmasın diye kendini. Ben 4 kapı uyguladım. 5 metre vardı elimde. Komple de uygulayabilirsiniz. Bir 10 metre alıp, yani 5 metre yarıdan yarıya yetiyor. 10 metre alırsanız komple üstten aşağıya doğru yapabilirsiniz. Yine aynı zamanda aracımız Joy paket. Sis farlarını sonradan taktırdım. Jant kapaklarını değiştirdim. 5 kollu. Aracımızı seviyoruz. Uygulama yapıyoruz. Sizlerin de beğenisini artık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Beğenleri tıklamayın. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.